Hac da mahşer zamanının provasıdır diyorlar. Mahşer zamanının. Hani böyle tayyi zaman, işte zaman ötesine gitmek, zamanın bükülmesi, an, müdde, dehir, değil mi? Böyle bir sürü tabir var ya. Büyüklerimiz öyle söylüyorlar. O tabirleri canlı canlı yaşamak istiyorsan hacca git diyor yani. Ümreye git, Kabe'ye git, Beytullah'a git. Senden önce bilmem kaç milyon melek orada tavaf etti. Senden önce bilmem kaç yüz bin nebi orada o tavafı yaptı. Sen de onlarla o hareketleri yaptığın zaman herhalde sürüye sayarlar. Ha? En azından bir bağlantı kurulur yani. Çünkü Arafat'tan indikten sonra annesinin karnından doğduğu gibi bütün cümle günahlarından arınmıştır buyuruyor ya. Hatta ya Rabbi benim bu günahlarım affoldu mu acaba diye düşünse ilk günahı o olur buyuruyorlar ya. Aynı bunun gibi arınmak için, kendini bulmak için, kendi kelime kelime söyleyeceğim büyüğümüzden duyduğum şeyi birkaç yerde söyledi çünkü böyle. Fabrika ayarlarına dönmek isteyenler içindir buyuruyor. Fabrika ayarlarına dönmek isteyen, fıtrata dönmek isteyen için.